Merhaba arkadaşlar. Şimdi yol kenarında ve bir orman altında durduk. Burada yaban mersini meyvesi var. Hemen şurada gösterelim değerli arkadaşlar. Beyaz mersin olarak bilinen şifalı bir meyve. Şimdi bu meyveden biraz toplayacağız. Arkadaşlar burası Batı Karadeniz bölgesi e, ve bir yol kenarı. Şu görmüş olduğunuz kısımlarda ormanlık alanlar. Birazdan bu ormanlık e, alanın içlerine doğru da gideceğiz. Ancak daha çok yol kenarlarında, yani orman altlıklarında e, bulunan şifalı meyveleri toplayacağız. Bu yaban mersininden biraz toplayacağız. Hemen şuradan beyaz olan arkadaşlar bu. Mersin'in bu bölgede iki türü var. Siyah olan yaban mersini ve yine e, beyaz olan, hemen şuradan bakalım. Görmüş olduğunuz bu gerçekten çok fazla şifalı özellikleri olan e, bir meyve, şifalı meyve. Yaprakları da ayrıca öyle arkadaşlar. Bu yaprakları da alınıp kurutulduktan sonra çay yapılıyor. Şimdi biraz bunu toplayacağız. Daha sonra topladıktan sonra arkadaşlar nasıl tüketildiğini ve faydalarından bahsedeceğiz. Ancak öncesinde hemen şurada e, yine bir meyve mevcut arkadaşlar. Evet, şuradan hemen işte gördüğünüz gibi biraz ileride alabilecek miyiz bilmiyorum. Biraz zor bir yerde ancak koca yemiş meyvesi gördüğünüz gibi ağaç çileği de deniyor. Ee, buna da ulaşmaya çalışacağız. Ama önce biraz yaban mersinini toplayalım. Daha sonra da koca yemiş meyvesine bakalım. Evet, şuradan arkadaşlar hemen e, ağaca da çok zarar vermeden bir miktar topluyoruz. Bu arada işte koca yemiş e, meyvesi şurada değerli arkadaşlar, iç içe büyümüş şekilde hemen kopardık. Olgunlaşmış, üzeri pütürlü ağaç çileği veya sultan böğürtleni olarak da biliniyor. Ağaçlarda yetişiyor. Ağacını da gösterelim değerli dostlar. İşte koca yemiş ağacı ve üzerinde oluşmuş meyveleri. Evet, şimdi bu meyvenin tadına bakacağız. Gerçekten çok lezzetli. E, şifa deposu, ormanlık alanlarda yabani olarak yetişiyor. Bunu yiyeceğiz. Biraz da toplayacağız. Daha sonra yaban mersini de toplayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeteri kadar topladık. Ee, ama gerçekten çok fazla miktarda var. Bizim ihtiyacımız e, kadarını aldık. Biraz da yaprak da topladık. Bunun çayını da yapacağız. Şifalı çayı. İşte doğada Rabbimizin bize sunduğu gerçekten şifa deposu olan meyvelerden biri beyaz yaban mersini ağacı. Hemen e, görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok fazla miktarda e, meyve bağlamış durumda. Biz de bol bol yeteri kadar topladık. E, şimdi başka biraz ormanın derinliklerinde araştırmalar yapacağız.
Evet değerli dostlar, doğadan topladığımız yaban mersini, beyaz meyveli olanı. İşte az önce ormanlık alanda yol kenarından geçerken bunu gördük değerli dostlarım ve gerçekten çok şifalı olduğunu, e, sağlık açısından çok faydaları olduğunu bildiğimiz için biraz topladık. E, bu arkadaşlar taze olarak tüketilebilir. E, gerçekten çok hoş bir aroması var. Çok çok hafif bir buruklukla beraber e, farklı bir aromaya sahip. Günde beş altı tane bu çok fazla olmama kaydıyla tüketilebilir. Beyaz e, yabani yaban mersini. Yine şu şekilde daha önce toplayıp kuruttuğumuz meyvelerinden de çayını yapabiliriz. Aynı şekilde değerli arkadaşlar kurutulmuş yapraklarından da yine bunun şifalı çayı yapılabilir. Şifalı çayının yapımı diğer yaban mersinde olduğu gibi siyah e, meyveli olan da olduğu gibi bu beyaz meyveli de arkadaşlar yedi sekiz adet meyve, e, birkaç tane de yaprak, bir bardak suda yaklaşık beş dakika kaynatılıyor ve şifalı çayımız elde ediliyor. Arkadaşlar bu şifalı çayın en önemli özelliği kan şekerini düzenlemesi. Tip iki diyabet, e, insülin e, direnci veya metabolik sendromlarda düzensiz olan kan şekerini düzenliyor. En önemli özelliği bu. Daha önce de e, bu yine ya, siyah yaban mersinde de söylemiştik. Aynı özellikleri taşıyor. İdrar yollarını temizler değerli arkadaşlar. Özellikle çekirdeğiyle beraber yaklaşık bir hafta boyunca dört beş adet bu meyveden e, çiğneyerek yenmesi, üzerine bolca su içildikten sonra e, yalnız su çok fazla içilecek, e, iki litre, günde iki litre kadar bu, bu şekilde idrar yollarını temizliyor. Arkadaşlar e, içerisinde bulunan bazı özel vitaminler, A vitamini gibi, karoten gibi, beta karoten gibi maddelerden dolayı görme yetisini çok arttırıyor. Beyin sağlığını koruyor. Yine arkadaşlar birçok orman meyvesi gibi bu da doğal bir antioksidan kaynağıdır. Kansere karşı korur, bağışıklık sistemini güçlendirir. Değerli dostlar, gerçekten şifalı özellikleriyle, beyaz rengiyle, işte gerçekten görkemli bir şekliyle doğada yetişen, ormanlık alanlarda yetişen beyaz yaban mersini meyvesini topladık. Burada kullanımını kısaca sizlere bahsetmeye çalıştık. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz.